Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün güzel bir havada şöyle köyümüzün yüksekliklerine çıktık. Kanalıma arkadaşlar abone olursanız çok sevinirim. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Özellikle yorum atarsanız videolarım hakkında çok sevinirim. Şu anlık abone sayım düşük arkadaşlar. Kanalıma abone olsanız çok sevinirim. Öncelikle. Yani videolarımı beğenip izliyorsanız eğer kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü abone olduğunuz zaman beni desteklemiş olursunuz. Ve daha çabuk büyürüz hep beraber bir aile şeklinde. Çünkü hep beraber bir aile oluruz yani arkadaşlar kanal. Çünkü bir kanal herkesin ailesidir. İzleyicileri. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Hepinize hoşça kalın. İyi günlerle kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok sevinirim. Hoşça kalın.